Efendim sizin üzerinizde bir sıkıntı var sanki, bu gönlümüze de yansıyor, bunu hissediyoruz. Sizi çok seviyoruz efendim. Sizinle beraberiz, bunu dil ile söylemiyoruz. Yeri gelince canımızı sizin için çizilen bu projeye feda eder, kurban ederiz.
Allah razı olsun. Sıkıntı olmayan hayat, hayat değildir. Çünkü hayat baştan sona imtihandır. Bu sıkıntı sadece bize ait bir sıkıntı değil. Bu sıkıntı ümmetin sıkıntısıdır. İnsanlığın sıkıntısıdır. Herkes bulunduğu zamandan sorumludur, mesuldur. Bulunduğu mekandan sorumludur. Bu sorumluluk ümmetin sorumluluğu olunca, evet, sorumluluk gerçekten ağır. Bu sıkıntıların bitebilmesi için ümmetin Rabbine dönmesi gerekir. İnsanlığın Rabbine dönmesi gerekir. Bizim de işimiz, projemiz odur zaten. Allah'ın kullarının Allah'a dönmesi, Rabbim Allah'tır demesi, La ilahe illallah demesidir. Eğer böyle olmazsa ne olur? Böyle olmazsa bu durumda iblis, şeytan galip gelmiştir. Ümmeti birbirine, insanlığı birbirine kırdırır, öldürür, öldürtür, cehenneme gönderir tek kelimeyle. Zaten derdi de budur. Onun için söylüyoruz, insanlar iki kısımdır. Bir, peygambere, peygamberlerle beraber olanlara tabi olup, evet, onların yolunda yürüyenler, kıyamete kadar bu böyledir. Bir de onun karşısında iblise, şeytanlara tabi olup onlara uyanlar. Peygamberlere tabi olanlar Allah'a davet eder, imana davet eder, Allah'a teslim olmaya davet eder, Allah'a abdiyete, abd olmaya davet eder, Allah'ın sevgisini kazanmaya davet eder. İnsanlar için cennet olmaya davet eder, rahmet olmaya, nimet olmaya, ikram olmaya, hayır olmaya davet eder. Tam tersinde de iblis vardır, şeytanlar vardır. Onlar da fitne çıkarıp cehenneme davet eder. Düşmanlığa davet eder. Kin duymaya, nefrete davet eder. Hasede davet eder. Düşmanlığa, ayrılığa davet eder. Müminlerin, Müslümanların bir ve beraber olması gerekir ki Allah'ın rahmeti insin. Evet. Bu durumda, bu arada memleket zor şartlar altında Çabasını, gayretini sarf etmiştir. Ama burada görülmesi gereken bir şey vardır ki, işi böyle sadece zahire bağlayıp anlamak doğru değildir. Burada Allah'ın bir de yardımını görmek gerekir. Yardımını. Allah yardım edince mutlaka müminler galip gelir. Allah'ın vaadi vardır ki müminlere yardım edecektir. Allah yardımını yapmıştır. Bu yardım neden dolayı gelmiştir? İmandan dolayı. Kullar Rabbine döndüğünden dolayı. Evet, Rabbini tercih ettiğinden dolayı. Bu yardım bundan dolayı gelmiştir. Eğer Allah yardım etmeseydi, evet, hiç kimse böyle dışarı çıkıp kendini böyle tankların önüne atamazdı. Bununla beraber mücadele edemezdi, savunamazdı. Bu cesareti veren Allah'tır. O anda gönüle öyle verdi. Hadi kullarım gerekeni yapın. Korkmayın, endişe etmeyin. Hatta bunu yapanlar burada mutlaka ölümü de göze almıştır. Allah yolunda şehit olmayı göze almıştır. Bu imani veren, o anda o sekineti gönüle indiren Allah'tır. Yardım eden Allah'tır. Elbette ki bunun birçok sebepleri vardır. Evet, sebeplerden bir tanesi mesela Suriye'den, Irak'tan, başka yerlerden muhacir olarak evet, bu memlekete gelen insanlar o muhacir muamelesini görmüştür. Evet, bu memlekette yaşayanlar ister Türk olsun, ister Kürt olsun, ister başka bir ırktan olsun o fark etmiyor. Bir mümin, bir Müslüman olarak o kardeşlerine ensar olmuşlardır. En ufak bir katkı olsa bile ensar olmuştur. Bu Allah'ın rahmetine vesile olur. Sevgisine, muhabbetine vesile olur. Sen kardeşlerine böyle rahmet edince Allah da sana rahmet ediyor. Buna müsaade etmedi. Zaten iyice net anlaşılması gerekir ki zaten müminin feraseti bunun için yeterlidir. Küfür tek bir millettir. Yani siyasiler söylemeye cesaret edemese de o siyasi sorumluluklarından dolayı Amerika'sıdır, Rusya'sıdır, fark etmiyor. Evet, İngiltere'sidir, Fransa'sıdır, Almanya'sıdır veya İsrail'idir. Hepsi tek bir ümmettir. Gaye Türkiye'yi de Suriye gibi parçalamaktır. Ortalığı kan gölüne çevirmektir. Bir de bunu yaparken elbette ki münafıkları kullanır. Elbette ki Gayesi ebedi hayatı olmayan, dünya hayatına tenezzül edip kendini, imanını dünya hayatı için, mevkisi makamı için evet, satanları kullanır. Ama Allah buna müsaade etmedi. Müminlere yardım etti. Hamdolsun. Bu arada müminler de imanının gereğini ortaya koymuş oldu. İnşallah herhangi bir durum karşısında artık müminler nasıl bir tavır göstermeleri gerektiğini anladılar. Gerekeni bu sefer yaptıkları gibi her zaman da buna böyle hazır olurlar. Hatta bu arada tecrübe sahibi olmuş oldular. Artık bundan sonra çok daha güçlü, çok daha böyle manevi olarak gereğini yapma haline sahip olmuş oldular. Buna da hamdolsun. Sadece böyle o tehlikeden kurtulmuş olmadık hep beraber, bir de manevi olarak kazanmış olduk. Bir ve beraber olmayı, birliği kazanmış olduk. Eğer gemi batarsa herkes batar, bunun farkına varmış olduk. Kardeş olmamızın gereğini anlamış olduk. Böyle basit şeytanın önümüze koyduğu ayrılıklara evet müsaade etmedik, tenezzül etmedik. İnşallah bundan sonra da böyle bir şeye müsaade etmeyip etmememiz gerekir. Kim birlikten, beraberlikten, kardeşlikten yanaysa sonuna kadar onun desteklenmesi gerekir. Kim de ayrılıktan yanaysa, tefrika çıkarıyorsa kesinlikle onun karşısında durmak gerekir. Acaba dememek gerekir. Müminlerin bir ve beraber olması gerekir. Ebedi hayatımızı kazanmak için birbirimize destek olmamız gerekir. Ayrılığı kim çıkarırsa çıkarsın, ismine ne denirse densin, asla onu kabul etmiyor, asla onu destekler bir kelime söylemiyor, asla acaba demiyoruz. Belki onları da haklıdır demiyoruz. Evet, hak Allah'tır. Haklı olan müminlerdir. Rabbini isteyenlerdir. Ebedi hayatını kazanmaya çalışanlardır. Birliğe, beraberliğe, evet, davet edenlerdir. İnşallah bir olacağız, beraber olacağız, kardeş olacağız. Hep beraber ümmeti Muhammed olacağız. Hep beraber evet, Allah'ın rızasını, cenneti kazanmaya çalışırken Allah'a kul olacağız, abd olacağız. Allah'a aşık kullar olacağız inşallah. Böyle olunca sıkıntı kalmaz. Varsa bir yerde sorun, sıkıntı, orada şeytan vardır. Evet, şeytanlar kendini açığa çıkarmış oldu. Arkadaşlarını kullandılar öyle.
İnşallah bundan sonra müminler buna müsaade etmez. Bir ve beraber oluruz inşallah. Sıkıntı değil, aşkı, muhabbeti yaşamak lazım. Aşıklığı yaşamak lazım. İnşallah bundan sonra aşkın, muhabbetin peşinden koşarız. O aşkı, muhabbeti, imanı taşımak için çaba gayret sarf eder, uğraşabildiğimiz her yere uğraştırmaya çalışırız. Birbirimize hayır olur, İnşallah birbirimize cennet oluruz. Allah'ın muradı üzerimizde tecelli eder, yeryüzünde tecelli eder inşallah. Kardeşimize de selam olsun.